Öncelikle ismimi paylaşamayacağımı söylemek istiyorum. Çünkü toplumsal baskılarımız o kadar çok kadına yönelik çok fazla yüksekte olduğu için insanlarımız kendi özgürlüğünü yani kutlamakta bile çekiniyor. Bence ben herkese bir ışık olmak zorundayım diye düşündüm. Ve özgürlüğüme gerçekten çok düşkün bir insanım ve çok büyük bir mağduriyete uğradım. Özellikle de maddi açıdan. Çünkü kaybolup giden miktar benim çocuğumun olan bir rızktı. Üzgünüm ama kurtulabilmek için de hiçbir şey almadan hani boşanmayı kabul etmem gerekiyordu. Yani ben parayı, kaybettiğim parayı boşa sayıp özgürlüğüme kavuşmayı tercih ettim. Ama toplumumuzda da artık kadınların boşandı diye ezilmesini veya da dedikodu malzemesi edilmesinden çok rahatsızım. Evliliğin neden bitti diye yani konuşulması gerekirse de yani burada çoğu insanı uyarmak istiyorum. Bu kumar sitesi denilen siteler tarzı oyunlar var. Onlar maalesef bir yuvayı yıktı. Ama haberlerde defalarca kez izliyorum ki bu cinayetle de sonuçlanıyor, intiharla da sonuçlanıyor. Tabii ki de devletimiz bu konuyla alakalı çok caydırıcı şeyler yapıyor. Sosyal medyada veya da haberlerde de buna şahit oluyoruz ama bence yeterli değil. Evet, bugün benim bir yuvam yıkıldı, maddiyen zarara uğratıldım eşim tarafından. Ama yarın bu intiharla veya da cinayetle bitmeye devam edecek. Bunda daha büyük bir caydırıcı sebepler alınmasını istiyorum. Ve kadınlarımızın özgürlüğüne kavuştuğunu korkmadan ilan edebilmesini istiyorum. Yani kadınlara güçlü olmamız gerektiğinin mesajını veriyorum. Herkes güçlü olsun. Kendini sakınmasın yani. Biz böyle mutluysak böyle mutluyuz.
Hadi. Buraya da bak böyle.